Evet Murat, seni dinliyoruz burada.
Çok keyifli günlerdi. Çok şey öğrendim. Ee, açıkçası en sevmediğim kısmı erken gitmek. Of. Yani burada güzel arkadaşlıklarım da oldu. Televizyondan seyredenler ne kadar kısmını görebilir ama burada e, dostluklar çok keyifli, gerçekten çok keyifli ve sizler bize çok destek verdiniz burada. Hakikaten bir akademi tadını yaşadık burada, hissettirdiniz bize bunu. Çok teşekkür ediyorum. Erken gitmek hakikaten ağır geldi şu anda. Keşke birkaç hafta daha durup en azından bir beş kilo daha vereydim. O kısmı olaydı. Ee, İnşallah görüşme şansım olur insanlarla, sizlerle eğer kabul ederseniz. Çok mutlu olurum. Hala öğrenecek çok şey var. kırk beş yaşındayım. Buranın en yaşlısıyım. Hiç söylemedim bunu şu ana kadar. Ee, hiç mutfakta deneyimim yok. Hiçbir zaman da olmadı. Ama elimden geldiği kadar bir şeyleri ilerletmeye çalıştım. Hataları elbet ki var. Ama bayağı bir şeyi e, ilerlettiğimin farkındayım. O yüzden elendiğim için üzülüyorum. Keşke devam edebilseydim. Devam ettiğimde daha çok şey öğreneceğimden kesinlikle eminim. Torşon aklımda. Hiçbir zaman çıkmayacak. Bıçak nasıl taşınır hiçbir zaman çıkmayacak. Hangi renk kullanılacak. Hafızam uzun ömürlü. O yüzden hiçbirini unutmayacağımdan emin, ola- emin olabilirsiniz.
Şimdi e, bence hiç mutfağa girmemiş biri olarak buraya kadar gelmiş olman bir de zaten seni birinci yapıyor.
Çok sağ olun.
Değil mi?
Sağ olun.
Yani bu arkadaşların e, birçoğu profesyonel mutfakta çalışıyorlar. Senelerdir bıçağı biliyor, bilmem neyi biliyor. Efendim, e, ama sen söylüyorsun kendi ağzınla. Mutfak deneyim yok dedin.
Yok.
Buraya kadar geldin mi? Geldin.
Geldim.
Birincisin.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Çok naziksiniz.
Ben e, eski şeylerimde, röportajlarımda hep derdim ki Murat abi gitsin, Murat abi çok konuşuyor ya, Murat abi kafamızı şişirdi, Murat abi öyle etti, Murat abi öyle etti. Ya biz jürinin karşısına çıktık ya, ikimiz kaldık ya. Ya bir kötü oldum, bir kötü oldum, böyle bir şey yok.
Seni tanıdığıma ben de çok memnun oldum. Ellerine sağlık.
Sağ olun şefim. Çok sağ olun.
Renk kattın yarışmamıza.
Teşekkür ederim.
Var ol. Sağ ol.
Çok sağ olun.
Murat, o zaman son sözleri de müsaadenle ben söyleyeyim.
Şefim.
Ee, burada duran bazı yarışmacıların hangi tabaklarla Şef Akademi macerasına başladığını gerçekten pek de hatırlamıyorum. Ama senin yaptığın o cesur alternatif soğan çorbası hala burada. Ve biraz da burada.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim şefim.
O tabak senin mutfakta aslında istediğin zaman ne kadar cesur olabileceğini ama hata yapmaya ne kadar açık tarifler seçme konusunda da o merdivendeki boşlukları gösteriyor.
Başardığın zaman çok güzel başarıyorsun. Ama maalesef bugün o gün değil. Sevgili Murat, seni Şef Akademi'de ağırlamak bizim için ayrıcalıklı bir duyguydu. Varlığın, buraya kattığın renk için sana çok teşekkür ediyoruz. Arkadaşlarına söyleyeceğin son bir cümlen varsa lütfen son sözlerini söyle. Tezgahından bıçağını al
Ömdük.
ve bıçağını yerine bırakıp kırmızı kapıdan Şef Akademi macerana son ver.
Peki şef. Müsaade var mı?
Buyurun.
Kalbini kırdığım kimse varsa hakkını helal etsin.
Abi dur ha. Bizi, bizi bitirme ya.
Hepinizi çok seviyorum. Ağlama. Ağlama, görüşeceğiz. Ağlama. Tamam. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizin ayrı ayrı yeri var bende. Tolga bensiz de olur. Problem değil. Muhammed, yaparsınız.
Çok.
Yapacaksınız. Tamam, merak etmeyin. Yapacaksın. Sen çok iyisin. Sen bu yarışmayı kazanacaksın. Ben sana şimdiden söylüyorum. Sakın sözümü boşa çıkartma, tamam mı? Boşa çıkartma sözümü, bu kadar söylüyorum. Çok teşekkür ederim her şey için hepinize. Çağlar zaten komşum. <laughs> Görüşeceğiz onunla inşallah bol bol. Bana sushi yapmasını öğretecek.
Beni de beni, beni de beni de ağlattın ya.
Efendim?
Beni de ağlattın şurada jüri halinde. Ne alakası var?
Ağlamasınlar şefim.
Ben ben sulu göz adam, öyle yapma.
Ağlamasınlar şefim. Hakikaten çok farklı bir iletişim oldu burada.
Öyle yapma. Beni de ağlattın.
Çok üzüldüm ya. Gerçekten üzüldüm yani. Onları üzmekten dolayı üzüldüm. Yani biliyorum beklentileri vardı benimle alakalı.
Murat, bazen kazanırız, bazen öğreniriz ama hiçbir zaman kaybetmeyiz. Yolun açık olsun.
Sağ olun şefim.
Önlüğünü bırakıp bıçağını alıp kırmızı kapıdan çıkabilirsin.
Masama bırakıp gidiyorum şefim.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ ol.
Sağ ol.
Hepinizi çok seviyorum. Tolga ile Muhammed ya. Şapşik.
Evet, mutfakta zor dakikalarımızdan biri. Haftalar geçiyor. İkinci yarışmacımızla vedalaştık. Murat hepimizin çok sevdiği bir yarışmacıydı. Tabii ki biz sizleri bağrımıza bastıkça sizlerden ayrılmak da zorlaşıyor. Ee, bir maceradayız ve bu uzun maratonun sonuna geldiğimizde bir şampiyon çıkacak aranızdan. İçinizden biri şu anda şampiyon. Onu bulmaya gayret ediyoruz. Ee, sevgili şeflerim, zor kararları verdiniz. Ben yarışmacılarım tarafındayım. Onlarla yarın inşallah tedavi olmak üzere Şefköy'e gideceğiz. Biraz kendilerine gelecekler. Yine onları zor mücadeleler bekliyor ama e, kaldığımız yerden biz devam ediyoruz. Yarın doğadayız. Haftayı buradayız. Sizlerle buluşacağız. Burada yarışmacı arkadaşlarımıza söylemek istediğiniz bir şey varsa onları alalım. Sonra da izleyicilerimize veda edip ayrılalım.
Vallahi. Yani benim için her veda e, çok can acıtıcı, can yakıcı, yani üzücü bir veda oldu. İçimiz parçalanıyor ama zor yani.
Tabii.
Her hafta bundan bir tane yaşayacağız. Bu zorlukla yüzleşeceğiz.
Yaşayacağız. Ayhan Bey.
Ben ne diyeyim?
Nereye gideyim?
Ben nerelere gideyim?
Ben nereye gideyim bacım? Ben ne diyeyim sana? Bu iyi bir olan bu. Ben seviyordum bunu.
Çok tatlıydı.
Yani şeydi, güleç yüzlü. Bak ağlayan kızlar var orada. Ben de dahil olmak üzere. İyi bir olandı ya. Yani ne bileyim ben üzüldüğüne üzülüyorum. Gittiğine değil.
E, kolay değil tabii ki, hayalleriyle geliyorlar ama enteresandır.
Zor oldu.
Benim de yaşadığım farklı bir duygu. Ee, ilk kez evlatlarım gibi hissediyorum. Daha da zor ayrılıyoruz. Nasıl getireceğiz bu işin sonunu ben de bilmiyorum.
Çok.
Kısa zamanda çok çabuk kaynaşmışlar. Çok güzel ekip olmayı başarmışlar. O çok sevindirici. Yani burada hepimizin şurasına bir şey takıldıysa bu akşam demek ki burada bir tutku var, bir duygu var.
Evet.
Lütfen bunun devamını getirin. Buradan giden her bir arkadaşınız için de burada en iyisini yapmaya devam edin. Gösterin. Sizi inananları yüzüstü bırakmayın. Ellerinize sağlık.
Sağ ol şef.
Sizi alkışlıyoruz arkadaşlar.
Güzel haftalar size.
Mücadeleye kaldığımız yerden devam.